Görevli olarak hacca gitme durumum söz konusu. Şayet hacca gidersem vekil olarak bir başkası adına hac ibadetini yapabilir miyim? Ayrıca bir hac ya da bir umre ibadeti iki kişi namına yapılabilir mi?
Evet. Şimdi bu suali tabi biraz açmamız gerekir. Bunu açmamız için de bir mukaddimeye ihtiyacımız vardır. Bir ibadette niyabet, yani yapılan bir ibadetin başkası namına yapılabilmesi. Kitaplarımıza baktığımız zaman bu konuyu temelde iki başlığa ayırıyorlar. O ibadetin nafile olarak yapılması, o ibadetin farz olarak yerine getirilmesi. Eğer o ibadet nafile olarak yapılıyor ise böyle bir ibadetin sevabını bir başkasına hediye etme noktasında Hanefi mezhebinde o ibadet ister mal ile yapılan ibadet olsun, ister beden ile yapılan ibadet olsun, ister mal ve bedenin hani hibrit diye tabir edilen müşterek bir ibadet, hac ve umre gibi bir ibadet olsun, burada sevabın bir başkasına hediye edilebileceğinden bahsedilir. Şafii fıkhı bu konuda biraz daha farklı. Onlara göre sadece mali ibadetlerde niyabetin olabileceği, yani sevabının verilebileceği ama bedensel ibadetlerde ise bunun olmayacağından bahsederken Hanefi mezhebine göre siz bir sadaka verirsiniz, elde edilecek olan sevabı işte vefat etmiş olan anamın ruhu için, babamın ruhu için veya berhayat olan falanca arkadaşımın için yapabilirsiniz. Hatta bu konuda o ibadeti kişi sevabını mı hibe etmiş oluyor, yoksa ibadetin sevabı kendisine, yani kendisi o ibadeti yapmış oluyor, onun gibi bir sevabı başkasına mı hibe etmiş oluyor? Bu noktada imamlar arasında bazı tartışmalardan da bahsedilse de netice olarak bunun caiz olacağında ittifak vardır. Keza iki rekat bir namaz kılarsınız veyahut da toplumumuzda çok fazlasıyla yapılan cuma akşamları Yasin-i Şerif okursunuz. Okuduğunuz Yasin-i Şerif'in sevabı ki neticede bu Kur'an tilaveti bir ibadettir. Bedenle yapılan bir ibadettir. Mali bir ibadet değil. Yani namaz gibi, oruç gibi bir ibadettir ve nafile bir ibadettir. Elde edilen sevabı sonunda bağışlıyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna bağışlıyorsunuz. Ashabın ruhuna bağışlıyorsunuz. Ailenizin, akrabalarınızın ve bilcümle ölmüşlerinizin ruhlarına bağışlıyorsunuz. Ya da berhayat olan kimselere de hediye edebilirsiniz. Bu bağlamda eğer o ibadet nafile ise bu konuda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Ama ibadeti farz mahiyetinde yapacaksanız ve karşı taraftaki, yani o kimin namına yapılacaksa ondan o farziyetin düşmesi yönündeyse ulema bu konuyu yine üç başlıkta ele alıyor. Bu ibadetin sadece mal ile yapılan bir ibadet olması, zekat gibi, kefaretler gibi, Bu ibadetin sadece bedenle yapılması, namaz gibi, oruç gibi. Bu ibadetin mal artı bedenle yapılması, hac gibi, zekat gibi. Şimdi birinci sınıfa baktığımız zaman, yani sadece beden ile mal ile bu ibadet yapılıyorsa, böyle bir ibadette niyabet, yani bir başkası namına yapmak, vekalet diye tabir edebiliriz. O asıl olan kimse bunu yapabilmekten aciz olsun ya da olmasın, mutlak anlamda caiz olduğu ifade edilir. Yeter ki onun vekaletiyle olsun. Örneğin benim zekat vermem gerekiyor. Size diyorum ki benim namıma falancı kişiye zekat ver, ben seninle hesaplaşırım diyorum. Veya parayı bizatihi veriyorum, sen benim namıma bu parayı ulaştır. Veya vermeyerek cebinden ver, ben sana sonra öderim diyorum. Bir şekilde anlaşabiliyoruz. Bu manada mali ibadetlerde niyabet mutlak anlamda caiz olduğu kitaplarımızda mezkürdür. İster asıl olan kimse onu ifa etmeye kendisinin gücü yetsin, isterse yetmesin. Beden ile olan ibadetlerde ise, yani namaz gibi, oruç gibi, bu konuda ister acziyet olsun, ister acziyet olmasın, her halükarda niyabetin, yani vekaletin caiz olmayacağı vurgulanmış. Buna göre ben namaz kılamıyorum, benim yerime sen namaz kıl. Ben oruç tutamıyorum, benim yerime sen oruç tut diye bir şekil kesinlikle yoktur. Bunu da net bir şekilde ifade ediliyor. Peki üçüncü sınıf ki aslında sualimiz de bununla alakalı, hac gibi, umre gibi kısmen mal, kısmen de beden ile yapılan bir ibadette ise deniyor ki burada vekalet, niyabet, bir başkası namına bu ibadeti yerine getirmek caiz olabilir ama belli başlı şartları vardır. Bu şartlardan bir tanesi acziyettir. Yani kişi bireysel olarak o farz olan haccını yerine getirebilecek imkana sahip olmaması. Vücubiyet tahakkuk etmiş, nefsül vücub diye tabir ediliyor buna fıkıh dilinde. Ama ye zamanında vücubul eda da tahakkuk ettiği halde, yani gidip onu yapabilmesi de mümkün olduğu halde yapmamış, tembellik etmiş, nefsine uymuş, daha sonradan yapma niyetine girmiş ama rahatsızlığı münasebetiyle bunu yapamıyor veya başka bir takım etkenlerden dolayı günümüzde olduğu gibi işte ki inşallah açılacaktır bu salgın neticesiyle gidememesi gibi bir nedenden dolayı gidemiyorsa böylesi bir durumda vekalet söz konusu olabilir. Bu birinci şart. Ama bu şartta da aranan bir özellik daha vardır. Bu acziyetin ölünceye kadar devam etmiş olması. Yani örneğin ben acizim, gidemiyorum, hastalığım var. Vekil olarak sizi namıma gönderdim ama daha sonradan sıhhat buldum, gidebilecek bir imkan buldum. O sizin benim namıma yaptığınız hac nafile olacaktır. Benim bir daha farzı ifa etmem gerekecek. Yani acziyetin ölünceye kadar devam etmesi bu vekalet şekliyle yapılan hacda olmazsa olmaz olan şartlardandır. Tıpkı oruç fidyesi gibi.
Nasıl ki oruç tutmakla mükellef olan bir kimse tutmamış olduğu oruçlardan dolayı fidye vermesi gerekiyorsa, ama ne zaman fidye verecektir? O orucu kaza edebilecek bir imkana da sahip değilse ve bu aziyetin ölünceye kadar da devam etmesi. Kitaplarımızda Şeyh-i Fani diye, yani yaşlılıkta son haddeye gelmiş, artık bu saatten sonra geri dönüşümü olmayacak bir konumda olan kişi. Burada da birinci şart olarak bu dillendirilmiş. Diğer bir şart da yine sualle alakalı, kimin namına bu kimse hacca gidiyorsa bunun bulunduğu memleketten itibaren ve masrafları da asıl olan kimsenin kesesinden karşılanması şartı vardır. Burası önemli.
Evet.
Yani siz öyle veya böyle görevli olarak hacca gidiyorsunuz. Ya hazır ben kendi namıma zaten daha önceden hac yapmıştım. Gidiyorum şu anda görevli olarak. Ama bir başkasının da gıyabında vekalet alayım. Ondan bu bedeli alayım ama o bedeli orada harcamayacağım. O bedel bana kar olarak kalacak şeklinde olursa bu da caiz olmaz. Çünkü dediğimiz gibi vekalette aranan diğer bir şartta kimin namına gönderiliyorsa o kimsenin beldesinden. Bu da önemlidir. Yani çünkü siz İstanbul'dasınız, aciz kaldınız, gidemiyorsunuz. Ama Cidde'de oturan birini göndermek ile İstanbul'dan birini göndermek maddi olarak ciddi anlamda bir fark olacaktır. Bu bağlamda nerede yaşıyorsanız bulunduğunuz yerden itibaren oraya gidecek olan kimsenin maddi sorumluluğunu da kişinin kendi kesesinden üstlenmesi gerekir. Aksi takdirde bunun da caiz olmadığı ifade ediliyor. Bunun gibi bir takım şartlar daha dillendirilmiş ki ama sualde bu ikisinden bahsedilmiş anladığımız kadarıyla. Bir de bir ibadetin iki kişi namına mı demiştiniz?
Evet, iki kişi namına yapılabilir mi?
Bu da eğer farz olarak değil de nafile olarak bakacak olursak olabilir. Yani özellikle anne baba noktasında kitaplarımızda istisnadan bahsediliyor hac ve ümre için. Haccınızı yaparsınız, sevabını annenize babanıza, ümrenizi yaparsınız, sevabınızı annenize babanıza ya da bir tavaf yaparsınız. Bunlara nafile olarak hibe edebilirsiniz. Ama asıl olarak farzın mahiyetinde niyabet olarak, yani hem ben sizden vekalet alayım hem de başka bir arkadaşımdan vekalet alayım ve ikinizin namıyla da hacca gideyim, siz bana ücretlerinizi müşterek olarak verin şeklinde olursa bu kesinlikle caiz olmaz. Çünkü dediğimiz gibi burada bir tayin olması gerekirdi aslında. Hatta kitaplarımızda diyor ki İmam Merginan'ın El-Hidaye isimli eserinde görmüştüm. Bu şekilde iki kişiden vekalet alan bir kimse ihrama girme anında bunlardan birini tayin etmeyecek olursa yaptığı hac kendi namına olur.
Yani vekilleri namına olmayacak ve yolda harcadıklarını da onların kesesinden harcamışsa onlara geri iade etmesi gerekecektir. Böylece de buna cevap vermiş olduk herhalde.
Aynı zamanda hocam böyle bir vekilin daha önce kendisi için hac yapmış olması gerektiği hususunu da hatırlatmakta fayda var zannediyorum.
Evet.
Hanefi mezhebi için özellikle.
Orada şöyle bir ayrıma da gitmekte fayda var. Bu konu Şafiilerle Hanefiler arasında yine tartışmalı konulardan bir tanesi. Yani vekil olarak hacca giden bir kimsenin kendi namına hac yapmış olması şart mıdır, değil midir? Şafii mezhebine göre bu şarttır. Olmazsa olmaz. Çünkü bir insanın farz haccı varken bir başkası namına gitse de tayin de etse yapacağı hac kendi namına olur. Hanefi mezhebine göre ise bu böyle değildir. Bir insanın farz haccı varken mutlak bir hac niyetiyle yaparsa evet bu kendi haccı olur. Ama tayin ederse, hatta ve hatta tayini nafile yolunda olsa bile, yani örneğin bir adamın üzerine farz haccı var ama kişi ihrama girerken nafile niyet ediyor, tayin ediyor. Yapacağı hac nafile olur, farzı hala zimmetinde olacaktır. Buradan yola çıkarak fukaha diyor ki bir kimse kendi namına hac yapmamışken bir başkası namına hacca gidebilir mi? Gitmesi mekruh olmakla beraber, yani bu bağlamda mekruh olması caiz değildir ifadesi, ama yapacak olursa sahih olur mu? El cevap sahih olur. Ama tabii doğru bir şey değildir. En azından mezheplerin ihtilafından bu noktada kaçmakta fayda var. Çünkü Şafii mezhebine göre hiç olmayacak. Hanefi mezhebine göre ise bu kimse ciddi anlamda bir kerahat işlemiş olacak. Ciddi anlamda bir mekruh fiiliyatında bulunmuş olacak. Yani gaye bir ibadet ama ibadetin yanı sıra siz bir günah işlemiş olursunuz ki bu doğru bir şey değildir. O yüzden farz haccını yapmış olan kişilerden bunu göndermek gereklidir diyebiliriz.
Evet hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.